Selamlar, hoş geldiniz. Pokemon Emerald'ın yeni bölümündeyiz. Zaten önceki Isaac videosunda da açıkladığım gibi işe başlayacağım için biraz aksayacak demiştim. Yapacak bir şey yok. Gene de vakit buldukça oynamaya çalışacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi zaten Castform'u takıma aldım. Castform'u 30 levele kasmak zorunda kaldım. Çünkü Weather Ball'u anca öğreniyormuş. Weather Ball'un PP'si azmış ya bu arada. PP up falan bulursak verebiliriz. Chidori level atladı işte, Sürahi bilmiyorum level atladım. Önceki levelleri hatırlamıyorum bile şu anda. Epika, Şimşek seviyelerini gördünüz. En son burada Hava Enstitüsü'ne gelmiştik. Birkaç bir şeyler yaptık falan işte, Aqua takımıyla savaştık. Bu bölümde de Gym'e doğru gideceğiz. Buradan devam ettiğinizde şurada bir tane item var. Dur, hayır hayır hayır. Elixir bulduk. Buradan çıkmak istediğinizde May geliyor. İşte neredeydin diyor, seni arıyordum diyor. Ne kadar güçlendin hadi kontrol edelim bakalım diyor. Savaşmaya hazır mısın? Tabii ki hazırsın. Hadi bakalım. Belki hazır değil mi abi? Belki işim var benim. Yukarıda işim var. Sal beni. Evet, main ilk Pokemon'u Lombre. Bizde de Chidori var. Chidori güzel isimmiş la bu arada. Kaç gün oldu bu ismi koyalı bilmiyorum. Bu arada mesela videoyu çekip atıyorum ya. Çektiğim günle attığım gün aynı olmayabiliyor. Bazen bir iki gün falan fark olabiliyor arada. Ondan dolayı hani aslında şu an sandığınızdan daha fazla zaman geçti. Bu videoyu da yarın atmaya çalışacağım. Yarın galiba cuma mı cumartesi mi? Evet. İlk Pokemon'u kestik. Buna biz bir şey yapamayız. Kaçalım hemen. Hatta ona muhtemelen sadece sürahi bir şey yapabilir. Hemen sürahiyi yollayalım. Önceki videoda fark ettim bu arada çok kesmişim. Artık o kadar kesmemeye çalışacağım. Yani 40 dakika falandı galiba video. Ben 18'lere kadar düşürdüm. Surf attım bu arada. O takedown'la çok sağlam vurdu. Surf attım. Çarpı 1 vuracağız. Ama Surf'ün kendisi güçlü zaten ve yağmur da yağıyor. Güzel, sürahi 33 oldu. Slugma geldi. Onu da hemen Bubble Beam'le harcadık. Tamam. HM02'yi aldık. Bu ihtiyacımız olan HM'lerden sonuncusu. Abi git artık. Yani şey tabi Şu şelaleden yukarı çıkma HMS var. Onu da alacağız ama şu anlık değil. O T en sonunda lazım olacak. Bu taraftan giderseniz Pokemon çıkar. Bu taraftan giderseniz eğitmen çıkar. Eğitmeni tercih ettim. Bu noktada Şimşek'e bir geçelim. Şimşek ne zaman Earthquake öğrenecek ya? Buradakilerle neden video dışında savaşmadım? Çünkü buraya gelebilmek için May'i yenmem gerekiyordu. May'i de videoda yenmem gerekiyordu. Burada takım yavaştan oturdu ya. Bu arada şu an fark ettim. Ekranda Chidori'yi hala Voltorb olarak bırakmışım. Bunu değiştirdim. Bu arada onları video sırasında yaptım söylediğimi video sırasında yapıyorum yani. Editle yapmıyorum. Burada neler varmış? Gerek yok. Sal sal sal, tamam. Oradaki değerli bir şeyse bana söyleyin. Video dışında giderim. Evet, yeni şehre geldik. Şehrin adı neydi? Fortress City. Fortress gibi güzel espri. Neyse, şimdi burada Ultra Ball'lar gelmiş oluyor artık. Buradan Ultra Ball alabilirsiniz. Super Repel zaten vardı muhtemelen de Super Repel'imiz de yok. Ondan alalım biraz. Tamam. Şimdi burada ağaçtan evler var. Ağaç evlerde bazı NPC'ler önemliydi ama hangileri olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Bu arada önceki videonun yorumlarına bayağı bir şey gelmiş. İşte oyunu nasıl oynayabilirim falan filan diye. Yani birçok arkadaş da oyuna başlamak istiyor muhtemelen. Ya bunlar gereksiz. Bunlar ev için. Neyse, oyuna başlamak isteyenler var yani. Ben aslında bilgisayar üstünden nasıl oynayacağınıza dair bir video çekmiştim. Bu arada şuradan devam edeceğiz. Savaşımızı yapalım. Bilgisayar üstünden nasıl oynayacağınızı anlatmıştım aslında bir videoda ama o video silindi. YouTube sildi onu. Şimdi bir dakika. Öncelikle bu Pokemon'un nasıl savaştığını göstereyim. Öncelikle Sunny Day yaptım. Hava durumu değiştiği için Castform'un tipi de değişiyor. Artık ateş türü. Mega Drain attı ama ateş türü olduğumuz için çok vurmayacak. Ve bunu tur içinde istediğimiz kadar yapabiliriz. Mesela şu an havayı güneşli yaptık. Eğer şu anda yağmurlu yaparsam tekrar formumuz değişiyor. Weather Ball yapıyoruz. Yani hava durumu topu Türkçesi. Hava durumu neyse Weather Ball'un türü de o oluyor. Şu an ateş olduğu için ateş türü.
Mesela ateş saldırısı buna çok da işe yaramaz ama diğerleri de buna karşı işe yaramayacağı için ben kaçmayı tercih ediyorum. Saldırısı yedik. Öldü, tamam. Şimdi bu arada savaş her bittiğinde Castform normale geri döner. Gördüğünüz gibi. Neyse, şey diyordum. Ben geçemiyorum. Burada Pokemon yakalayabiliriz. Absol falan çıkıyor. Eğer Nuzlocke yapmazsanız ve ilginizi çekerse Absol var burada. Burada nerede item var? Marill sayılmıyor. Revive varmış pardon. Top vardı gibi hatırladım. Tamam, burada savaşlarınızı yapın. Şuradan devam edin. Burada Steven var. Az önceki muhabbete devam edeceğim bu arada. Konuştuğumuz zaman hoş geldin tam zamanında falan gibi bir şey diyor. Burada görmediğim bir şeyler var değil mi diyor. Ha, bu arada denemedik ama mesela az önce sağ tarafta şurada merdivenden aşağı inmeye çalıştık ve inemedik ya. Aynı şekilde Steven'ın önünden geçmeye çalışırsanız geçemiyorsunuz. Sizi engelleyen bir şey var orada. Anlamadım burada ne dediğini de. İşte neyse, anlatmakla uğraşmayayım diyor. Direkt ben sana göstereyim diyor. Daha eğlenceli olur diyor. Pokemon'ların ve sen hazır mısın falan, eyvallah. Gerçek eğitmen gücünü göster diyor. Bu tarafa geçtik. Demon Scope diye bir şeyi kullanıyor. Görünmez bir Pokemon görülebilir oluyor. Türkçesi. Evet, burada bir tane Türkçesini unut. Türkçesi ne ya? Adını unuttuğum Pokemon var. Kecleon. 30 level. Bundan bir tane yok bu arada. Eğer Nuzlocke yapmıyorsanız kaçırırsanız üzülmeyin. Sağ tarafta da var. Orada geçemediğimiz yerde bir tane daha var yani. Şimdi bir tane Spark atalım. Tek atmayız zaten. Zaten bu arada Paralyze oldu, güzel. Buradan bir şey yakalayabiliyoruz. Kecleon'u yakalayabiliriz, sorun değil. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Kecleon'lar kullandığınız son saldırıya göre tür değiştiriyor. Yani az önce elektrik saldırısı yaptım. Kecleon artık elektrik türü. O yüzden ikinci kere elektrik türü saldırısı yaptığım için az vurdum. Potumuzu basalım bir. Sonic Boom atacağım. 20 vuracağız ama. Evet, 20 çok da az değil. Normal türüne dönüştü tekrardan. Şimdi top atabiliriz. Bir Premier Ball'u atalım. Kalmasın şu an.
1, 2, 3, yakaladık, güzel. Dişi böyle kendini gizleyen, saklanan. Şimdi şeyde vardı. Neydi bir dakika, animenin adını unuttum. Ha, Charlotte diye bir animede Nao diye bir karakter vardı. Nao Tomori. Benim de baya baya sevdiğim bir karakterdi. Çok sempatik geliyordu bana. Görünmez olma yeteneği vardı. Anladım diyor. İşte senin bir savaş tarzın havalı vesaire bir şeyler diyor. İşte Demon Scope'u bize veriyor. Eyvallah abi. Burada gördüğünüz gibi Mightyena var. İyi ki bu çıkmadı bize. Aynı zamanda Absol da var burada. Devon Scope'u kullandık. Burada Kecleon'la da savaşıyoruz ama savaşmayacağım. Kaçalım direkt. Nest Ball. Hemen geri dönüp Pokemon'larımı iyileştireceğim. Kecleon'u da bırakacağım bilgisayara. Evet. Şimdi çantamızdan bazı şeyleri kullanmamız lazım. Mesela HP Up. Önceki bölümde söylemiştim zaten. Epica'nın HP'si çok düşük. HP Up'ı direkt ona verdim. HP Up level atlarken daha fazla HP statı almasını sağlıyor. Daha erken verseydik. Aa, PP Up'ımız hiç mi yok? Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi Gym'e bir hemen giriş yapalım. Bu arada Gym'e giremezsiniz Steven'ın oraya gitmeden. Çünkü burada da gördüğünüz gibi Kecleon var bir tane. Devon Scope'u kullanıyoruz. Bu direkt kaçıyor. Bize saldırmıyor. Evet, Gym'deyiz. Buranın bulmacası şu şekilde. Mesela burada dönen şeyler var işte. Bunlara doğru yürürseniz dönüyorlar falan. Böyle yaparsak adamla savaşmak zorunda kalmıyoruz ama savaşacağız. Her türlü XP'ye ihtiyacımız var. Mesela burayı bu tarafa doğru döndüremeyiz çünkü engelliyor zaten. Önce şu yok, bir dakika. Bunlarla savaşmamız gerekiyor mu? Yok, şöyle yaparsınız ve dönüp tekrar gelirseniz savaşmamış olursunuz. Ama dediğim gibi biz savaşacağız. Buraları keserim. Evet, bu iki abiyi yendik ama Pokemon'umuz bayağı hasar aldı. Onu değiştirelim. Zaten eğitmenler bitince bir hastaneye gideceğiz kesin olarak da.
Burada ikili savaş yapmak zorundayız. Ben ikili savaşı tercih etmiyorum. Şimdi hemen şuradan bir Spark. İkili savaşı göstereceğim bu arada videoda. Şuradan bir hava durumunu karlı yapalım. Biri ölecek muhtemelen. Evet, öldü. Dur, bayağı iyi gelişti. Hem de hızlı da gelişti. Tamam, buz sürüyoruz şu an. Buzdan herkesin canı gidecek ama yapacak bir şey yok. Spark'la Xatu'dan bir kurtulalım. Xatu beni korkutuyor. Hatta biz de Xatu'ya saldıralım. Ölmezse falan şimdi. Öldü, tamam. Aynı Pokemon'u hedef aldığınız zaman o Pokemon ölürse diğer Pokemon'u otomatik olarak hedef alıyorsunuz. Yani korkmanıza gerek yok. Bunu zaten Spark'la tekleyeceğiz. Sen Rain Dance falan yap. Tamam, Pokemon'lar hala iyi durumda bence. Şununla bir savaşalım. Bunu açıyoruz. Yok. Bak, şöyle yapıyoruz. Bunu zaten yaptık. Şuradan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz. Bunu geri çevirip buradan geçiyoruz. Aynen. Ve Gym'in önündeyiz. Şimdi tabi savaşmayacağım ben. Bir hastaneye gidip hemen geleyim. Evet, geri geldim. Normalde Chidori ile yapacağız bütün işi ama başlangıcı sürahi ile yapmak istiyorum. Çünkü normal tür gym'de de olduğu gibi Rollout'la başlamak istiyorum. Hatta direkt başlayayım mesela. Böylece 1-2 Pokemon'u direkt harcamış olacağız. Mirror Move attı. Ya Mirror Move ne kardeşim ya? O da bize Rollout atıyor. Gerçi biz o kadar hasar almayız da gene kanser edecek illa. İkinci Rollout'u attı. Üçüncü Rollout'u attı. Allah Allah. Iskaladık mı biz? Ne oldu? Burada işler bozulabilir ya. İkinci Rollout Tropius'a gidiyor. Çok vurmaz tabii ki çünkü ikinci daha. Aerial Ace attı. Bir saldırın yok mu? Üçüncü Rollout ölmedi. Ne yapıyor abi? Hyper Beam için hazırlandı. Dördüncü Rollout konuşamadım. Ve beşincisi şu an duruyor. Güzel. Kim gelirse gelsin ölecek. Kim geliyor? Pelipper. Pelipper ölecek.
Protect attı. Oha, bu kadar zeki olmasını beklememiştim. Harbiden bu kadar zeki olmasını beklememiştim. Hemen kaçıyorum Chidori'ye. Chidori Spark Protect attı gene. Öldürdük. Sürahi 24 level oldu. Double Edge öğrenecek. Tail Whip'i siliyorum direkt. Double Edge çok vuruyor da bize de hasar veriyor. Olsun. Chidori level atlayacak mı? Atladı. Altaria geldi. Biz de Ying'e geçeceğiz burada. Çünkü Altaria'nın toprak saldırısı var. Hatta gördüğünüz gibi var. Çok vuracak bize. Aa, düşündüğümden az vurdu. Tamam, Hair. Aerial Ace attı. Bir pot basmamız şart şu anda. Şimdi. Bu tur ölmezsek Altaria'yı tekleme ihtimalimiz var. Earthquake attı. Lütfen ölme ya. Çarpı 2 vuruyor değil mi? Çarpı 2 vurmadı mı? Bir dakika ya, ben şu an bir şeyi yanlış mı buldum? Değil. Summary. Allah Allah. Böyle olunca türümüz değişmiyor mu bizim? Neyse, Weather Ball attım. Earthquake attı tekrardan. Çok iyi vuruyor ya. Neyse, buz türü Weather Ball attık. Çarpı 4 vuracağız biz de. Bay bay Altaria. Bay bay. Dediğim gibi adını unuttum bu Pokemon. Ying güçlü bir Pokemon. Doğru kullanırsanız çoğu işi yapar yani. Ama burada kaçmak durumundayım çünkü canı bayağı azaldı. Chidori'ye geçeceğim. Takımımız bayağı uyum içinde çalışıyor şu anda. Yani gerçi 5 Pokemon için belki erkendir ama çarpıldı bu arada geri. Spark atıyorum direkt. Sen de atak yedik. Spark attım tekrardan. Evet. Tüy rozetini aldık. 70 level'e kadar Pokemon'lar bizi dinleyecek. Uçma HM'sini kullanabileceğiz. Ve senden bir hediye TM40. Aerial Ace muhtemelen. Evet, Aerial Ace. Tamam. Evet. Jim'i de yendik. Ve sen kimsin? Scott, Scott artık arama beni ya.
Evet, 7. rozeti aldık. Sonraki bölümde sonraki şehre doğru yardıracağız. Bu video kısa oldu farkındayım ama artık 7. rozet değilmiş lan, 6. rozet. Neyse. Sonraki bölümde devam edeceğiz. Video kısa oldu farkındayım. Eğer oyunu oynamak istiyorsanız ve nereden oynayacağınızı bana yazarsanız size yardımcı olurum. Mesela telefondan oynayacağım, nerede nasıl oynarım falan gibi bir sorarsanız veya bilgisayar için sorarsanız size site önerebilirim indirebileceğiniz. Yani video çektim dediğim gibi ama o videoyu kaldırdılar. Ama işte direkt doğrudan sorarsanız size ismini verebilirim. Kullandığım emülatörlerim falan. Neyse videodan bu kadardı. Günün sorusunu cevaplamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.